Melike Gelin'in evinin girişi neredeyse bir salon kadar büyük. Yemek bölümü ve oturma alanı şeklinde planlanan salon luxury tarzda dekore edilmiş. Beyaz ve gri hakimiyetindeki mutfak şık spor tarzda. Burası da Melike Gelin'in yatak odası. Füme tonlarında dekore edilen yatak odası hayli modern.
Melike nasılsın?
İyiyim Aslanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim canım.
Tekrardan hoş geldiniz.
Vallahi sen heyecanını attın değil mi?
Evet.
Oh, final günündesin. Gelinler birazdan gelirler. Onlar gelmeden sohbet edelim seninle.
Tabii ki Aslanım.
Kaç yaşındasın Melike'ciğim?
yirmi altı yaşındayım.
Ee, ne işle meşgulsün?
Normalde süt teknikeriyim. Şu an çalışmıyorum.
Hı hı.
Bir aylık evliyim.
Süt teknikeri ne yapar?
Çiğ sütün, e, bütün yoğurt, peynir, bütün oluşumlarını baştan sona kadar her şeyinde vardır. Kalite kontrolünde olsun.
Hmm.
Onun dışında.
Ay sana çok sorularımız olacak.
Evet, hazırlıklıyım.
Vallahi hazırlıklı mısın? Ay şu an aklıma bir sürü soru geldi.
Evet. İşte market sütü mü, çiğ süt mü, hangisi daha kaliteli?
Ha bir de şey, e, bir de şey hani böyle e, iyi pişmemiş sütler hani hastalık yapıyor peynir yapılınca.
Evde yoğurt.
Neydi o brucella hastalığı falan vardır mesela.
Heh, Brusella hayvandan geçebiliyor.
O çok önemli. Hayvandan geçebiliyor.
Evet.
Bak onlar da süt ürünleriyle geçiyor.
Evet.
İşte iyi pişmemiş, iyi kaynamamış.
Faydalıları da var, faydasız olanlar da var.
Hah, onları falan hep bize anlat ne olursun.
Tabii ki.
Eşin kaç yaşında ve ne işle meşgul?
Eşim otuz üç yaşında, güvenlik görevlisi.
Çok güzel hayatım. Aslen eşin de sen de Karacabeylisiniz değil mi?
Evet, aslen Bursa Karacabeyliyiz.
Anne, baba hepsi burada.
Ailecek buralıyız.
Ay ne güzel, buraya dedim ben bayılıyorum. Geçenlerde de gelmiştim. Seviyorum, burası güzel bir yer.
Güzel, küçük, sakin, o şekilde.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne? Hani ortada soğanın ne işi var?
Onlar Karacabey'in altın değerinde Aslı Hanım. Çok kıymetli, çok ekiliyor. Arpacık soğanı diye geçiyor.
Evet biliyorum. Karacabey'de çok mu meşhur arpacık soğan?
Evet, çok yetişiyor.
Ay gitmeden alayım İstanbul'a ben bunu.
Tabii ki Aslı Hanım.
Çok güzel ama sen ne yaptın onlara, mavi kurdeleye mi doladın?
Dizdim. Şimdi kızları onlarla karşılamaya gidiyorum.
Hadi canım.
Evet.
Dur, kapı çaldı.
Hii, bir gümbürtü var.
Hatta kapıyı yıkıyorlar şu an.
Hemen gidiyorum.
<laughs> Yıkıldı kapı, yıkıldı. Ay soğan takacak boyunlarına. Düşünemiyorum. Bizim gelinleri düşünemiyorum.